Herkese merhaba. Ben Balıkesir Karesi Atatürk İlkokulu üç B sınıf öğretmeni Sevgi Akgün. iki bin yirmi bir yılında Vatanımın Nadir ve Nesli Kesilmekte Olan Bitkileri adlı eTwinning projesinde Türk ve Azerbaycan ortaklıklı çalışma yaptık, proje yürüttük. Bu proje süresi kısa olmasına rağmen kazanımı çok olan bir projeydi. Bu projeyle beraber öğrencilerimiz ülkemizde ve Azerbaycan'da nesli tükenmekte olan ya da tükenmiş olan, e, bitkileri tanıdılar. Bu bitkiler hangi ortamlarda nasıl yetişiyorlardı, hangi işlere yarıyorlardı ve nesilleri neden tükenme tehlikesiyle karşı karşıya kaldı? Bunları öğrendiler. Bunları öğrenirlerken de Web iki araçlarını kullandılar. E, farklı yazılı görsel sunumlar hazırladılar, araştırmalar yaptılar. E, en çok da, e, burada keyif aldıkları şey öğrenci webinarları oldu. Farklı bir ülkeden değişik arkadaşlarla birlikte olmak onları çok çok mutlu etti. E, bi-, biz de öğretmenler olarak da çok uyumlu, çok güzel bir ekiptik. İnşallah başka projelerle de beraber çalışmak kısmet olur. Teşekkür ediyorum. Yeni projelerde görüşmek üzere.